Vereyim mi? Beyaz. Beyaz kullanıyor musun? Kullanmıyorum.
Siz açıkmadınız mı? Oo, şu dürüm.
Vay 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 vay.
Evimizin kıymetini bilelim kızlar. Evet.
Bakar mısınız?
Bir de onuncu bölgede.
İsim ne? Şunu çekeceğiz dendi.
Onuncu bölge dediğin gibi.
Ne yapayım?
Evet.
Sevda.
Ay bu küçük fırçayla çalışmak çok zor ya.
Neyi?
Bu küçük.
Ha, çok zor. Cemal gördü.
E o ne yapacak eşyalarını?
Aman hepsi çarçur yaptırıyor.
Zuhal bu senin arkadaşın olan mı Derya?
Hı hı.
Tülin'in binasında evi.
Ee, kolay gelsin. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Derya Uçan.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben de on on bir senedir arkadaş grubuyla birlikteyiz. Çok memnunum. Ee, güzel bir arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Ee, her anlamda her şeyi bir arada paylaşıyoruz burada. Ee, güzel vakit geçiriyoruz. Ee, resimler yapıyoruz. Ee, yani mutluyuz bir arada olmaktan. Benim için e, resim beni rahatlatıyor, keyif alıyorum. Ortaya çıkan eserler hoşuma gidiyor, yani yapabildiğimi düşünüyorum. Zevk alıyorum. Ee, hayata daha pozitif bakmamı sağlıyor.
Güzel yani.
Resim yapıyoruz. on bir senedir aynı grup arkadaşlarımızla Belmek'te resim yapıyoruz. Nasıl başladı? Bu e, bir devlet okulunda başladı. E, şeyle, haberle birlikte e, onu okuduk ve e, kayıt olduk. O şekilde başladı. Ve, ve on bir yıldır, evet, on bir yıldır beraberiz.
Sonra hiç on bir yıldır ayrılmıyor.
Birbirimize büyük desteklerimiz oluyor. E, dostluk daha çok önemli. E, bir aile gibi olduk. E, ne gibi kolaylıklar oluyor? En ufak bir e, eksikliğimizi tamamlıyoruz. Resimlerimizi birbirimize tamamlıyoruz. E, ne bileyim, şeylerde olsun, malzemelerde olsun, resimlerde olsun birbirimizi tamamlıyoruz. Resim hayata bağlıyor tabii ki. Resim yaparken e, bizi motive ediyor.
Resim sizin için ne anlam ifade ediyor?
E, güzel bir şey çıkardığımız zaman ortaya mutlu oluyoruz. Seviniyoruz o yönden. Yani biz bunu çıkardık diye, biz bunu yapabildik diye seviniyoruz. E, bizdeki anlamı mutluluk e, ve onu ortaya çıkardığımız için mutlu oluyoruz ve şey, e, motive oluyoruz çok yani yüksek bir şekilde. E, zaten bir e, hobi olarak geliyoruz. E, bu hobi olarak geldiğimiz için de çok yani daha büyük bir zevk alarak çalışıyoruz. Yani şu raddeye de geldik. E, dışarıda e, çalışıp bir yere bakıp rahatlıkla da yapabiliriz yani. O resmi de lanse edebiliriz.
Ben bu sene katıldım. Ee, bu seneden beri birlikteyiz. Öncelikle çok keyifliler. Ee, zaten çok bilgililer. on yıldır resim hayatları var. Ee, benim hem öğrencilerim hem de annelerim oldu hepsi. Tek tek hepsine hem öğrencim hem annem gözüyle bakıyorum. O yüzden benim için burada resim yapmak çok daha, e, öğretmek çok daha farklı bir boyut aldı. Çok keyifli burası gerçekten. Şu kapıdan girdikten sonra farklı bir böyle dünya açılıyor burada, hepimiz için öyle. Burada hep birlikte çok keyifli vakit geçiriyoruz.
Öğretmenim, resim hakkında konuşun. Böyle birbirimizi motive de ederiz biz. Sade resimle değil bak.
Hayır.
Sırayla başlıyor, değil mi?
Süpersin Seval ablacığım, süper.
Yumuşak. Vereyim mi beyaz? Beyaz kullanıyor musun? Kullanmıyorum.